Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar. Nasılsınız? Ben geçenkine göre biraz daha iyiyim arkadaşlar. Hepiniz maşallah yazmışsınız, geçmiş olsun yazmışsınız. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim. O kim? Heh, aha, bizim kara kız da video başladığımı duydu, hemen eksik kalır mı? Baba bensiz video olur mu diyor baba. Değil mi kızım? Gel bakayım bu yanıma, gel. Gece. Güzeller güzeli kızım benim. Babası kurban olur ona. Oy oy oy. Bu arada herkes gecenin yavrularını ayır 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 demiş kendine de. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Ben de ayırmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle de o... Dur gece, dur dur kızım. O tüylü olanı kendime ayıracağım arkadaşlar. Planım o yönde. Onun da sizlere gelişimlerini zamanla Allah'ım nasip ederse gösteririm ama onu var ya bomba yapacağım. Bomba. Bomba gibi bir çocuk olacak arkadaşlar. Şimdi bugün bayağıdır yapmadığım sosyalleştirme videolarına devam edeceğim. Biliyorsunuz önceden köpekleri hep birbirlerine alıştırıyordum, sosyalleştiriyordum. Hatta bu salık gezen tayfanın çoğu anlaşamıyordu bile. Bilirsiniz eski videolardan. Hatta millet de bana dedi sen köpek mi dövüştürüyorsun, ne yapıyorsun falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Beni izleyenler biliyor. Ben canı gönülden hayvansever bir insanım. Onlar benim çocuklarım. Hepsi bildiğiniz hani laf olsun diye demeyeyim, gerçekten çocuklarım yani. Kendimden daha iyi onlara bakmaya çalışıyorum, gayret gösteriyorum. Ve buradaki amacım da benim anlaşamayan köpeklerimi anlaştırıp hepsini arkadaş edebilmek. Hepsini bir arada salabilmek. Mesela hepsini şöyle salıyorum. Tamam mı? Geçiyorum köşeme, izliyorum. Onlarla oyunlar oynuyorum. Hepsi böyle bir arada böyle salık gezince, anlaşınca acayip hoşuma gidiyor. Hem de bu sefer de hayvanlara daha çok antrenman yaptırabiliyorum. Daha çok salabiliyorum. Örnek biliyorsunuz normalde 200 saatte bir sırayla salıyorken şimdi hepsini bir salık bırakıyorum. Hepsi anlaşıyorlar. Daha çok geziyorlar, daha çok antrenman yapıyorlar. O da hem beni mutlu ediyor hem de çocukları mutlu ediyor arkadaşlar. Hadi gelin onun öncesinde bir bahçeyi gezelim. Sizler de beni kırmayın. Şu videoyu bir beğenirseniz bir de yorum atın. Şöyle güzel yorumlarınızı okuyorum ya. Vallahi billahi çok mutlu oluyorum. Zaten bugün size bir soru soracağım. Bakalım bizim has takipçiler, eski takipçiler hala bizi izliyor muymuş? Bugün şimdi biz öncelikle Çıtır'la Şila'yı anlaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Çıtır'ı biliyorsunuz zaten. Çıtır. Kızım gel. Çıtır'ım gel. Çıtır. Çıtır gel, neredesin? He, kurban olur babası ona. Çıtır kimin kızı? Bakalım kaç kişi bilecek arkadaşlar. Çıtır kimin kızı? Bakalım harbiden kim beni eskiden takip ediyor? Harbiden köpeklerin isimlerini kim biliyor? Bakalım doğru bilenler kimler olacak? Yorumlara yazın. Ben çok fazla olacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum, herhalde kanala yeni kişi aramıza çok katıldı. Hem onlar da öğrenmiş olur hem de eskiler bilenler söyler arkadaşlar. Dün de bir talihsiz olay yaşadım. Zaten çok sinirlendim dün var ya arkadaşlar. Vallahi öyle böyle değil ya. Çıldırdım ya. Sizce ne talihsiz olay yaşamışım? Bakayım kimin gözü dikkat edecek oraya. Kim görecek bakalım. Kim farkına varacak? Kimler dikkatli izliyor bakayım. Bakayım anladınız mı?
He. Anlayın da artık yani kaç kere göstereyim yani. Ha, şu kafesin haline bak. Abi kafes de kırıldı. Ya İzabel'im bu kapı niye kırıldı kızım? İzabel'i de az önce koydum buraya arkadaşlar. O da niye koydum? Salık geziyordu. Mazlumu şu ufak alanı aldım. O İzabel saldırabiliyor bazen. Dedim hemen İzabel'i kapıyı hızlı hızlı çıkarayım. Kızım ama ne tatlısın sen. Bugün bizim Faysal İzabel'e kafayı takmış. İzabel'in yanından ayrılmıyor. Dedim zaten yeni bir ırk çıkacak yakında. Eşek bul diye. Niyetimiz o yönde arkadaşlar. İzabel kısır olmasa diyeceğim de zaten İzabel kızım bir Faysal'la çiftleştiğini düşünemiyor. Havada gezersin yani. Böyle iç organları falan hiçbir şeyin kalmaz kızım, haberin olsun. Ama nasıl bir şey çıkar onu da bilmiyorum arkadaşlar. İzabel'e takmış kafayı bizim Faysal. Aa, bu kapı dün kırıldı. Vallahi sağlam kafes mafes hiçbir şey kalmadı arkadaşlar ya. Çıldıracağım ya. Bizim buraları komple bir tadilata sokmamız lazım. Bunların altının hepsinin komple değişmesi gerekiyor. Kafesler biliyorsunuz hep çürümüş. Çürüdükleri için hepsini bir tadilat almamız lazım. Biraz daha durumumu toplayayım. Allah izin verdiği zaman hepsini yaptıracağım. Abi bu gitti. Abi bu da Allah'a emanet duruyor bak. Bu da gitti sayılır. Geçen Şila. Bak bugün Çıtır'la kavga istemiyorum. Duydun mu? Şimdi biliyorsunuz bizim bahçenin ben diyorum en psikopat köpeği Şila. Psikopat bildiğin ya. Bildiğin sürekli. Ne oluyor? He? Ne oldu orada? Hey! Ne oluyor bakayım? <coughs> Ne oldu? Çık oradan. Dur bakayım, dur dur dur. Bekle. Bekle. Kim bağırdı öyle lan? Allah Allah. Vallahi çözemedim ki arkadaşlar. Köpeklerden birisi bağırdı. Carlos'u buraya koydum da. Baktım şimdi Carlos'ta bir şey yok. O da niye oraya koydum? Nereye koyarsam koyayım atlıyor. Ayıyı saldım ya şimdi. Ayının gezme sırası. Ondan kavga etmesinler diye. Carlos'u buraya koydum. İçeride duruyor da. Biri bağırdı, anlamadım vallahi. Neyse çok şükür bir şey yok. Gelin bakalım. Vallahi bir anda yüreğim ağzıma geldi ya. Çıtır sana da söylüyorum bak. Şila'yla kavga etmek yok. Arkadaşlar Şila harbiden psikopat. Boxer cinsi bir köpeğimiz. Boxer'ı bilmeyenler de bundan sonra zaten Şila'yla sizlere çok sosyalleştirme videosu yapayım diyorum. Şila'yı diğer köpeklerle hep anlaştırmaya çalışacağım. Çünkü Şila'da büyük bir sosyalleşme sıkıntısı var. Bu kızı bizim alıştırmamız lazım. Kimseyle anlaşamıyor. Hep saldırmaya falan çalışıyor. Bugün de ilk olarak Çıtır'la deneyeyim dedim. İlk Reyna'yla mı denesem diye geçen Instagram'dan sordum sizlere de Reyna arkadaşlar dalar. Yani Reyna'yla büyük ihtimalle alıştırma şansım yok diye düşünüyorum. Onun için de tek başıma olmamam lazım. Yanımda biri olması lazım Reyna'yla denemek için. Çünkü Allah korusun. Hani bu yolda kavga da mübah. Kavga ettikleri de oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Doğru mu Ades'im? Biz minimum sıkıntıyla, minimum sorunla bunu atlatmaya çalışıyoruz. Yani kavga ettirmemeye çalışıyoruz ama kavga da edebilirler. Ama Reyna ile ederse şimdi Şila, ben tek başıma olacağım için şimdi bu pitbullların ağız basınç kuvvetleri yüksek arkadaşlar. Yani basınç kuvveti yüksek derken aslında Kavga ettikleri zaman ayırmak zor oluyor. Ayırmak zor oluyor. Niye? Hem bunun kürkü ince hem onun kürkü ince. Bu sefer fazla zarar alabilirler ben tek başımayken. İki kişi olursak en azından daha rahat ayırabilirim. Onu ilerleyen zamanda öyle deneyeceğim. Şimdi diyeceksin ki çıtır değil mi? Çıtır ama Reina gibi değil. Reina biliyorsunuz erkek köpeklere bile saldırıyor. Reina'nın öyle bir hala var. Carlos olsun, ayı olsun onlara bile saldırıyor ama çıtır öyle değil. Çıtır biraz daha uyumlu diye ben bugün çıtırla deniyorum. Anladınız mı? Mesela Isabel'le denemiyorum çünkü Isabel'le sonucu biliyorum ben. Isabel'le istersek 10 kişi olalım. Gene de Şila ile Isabel'i hayatta denemem mesela. Çünkü bizim Isabel kız niye? Sıkıntı biraz o konuda. O babasının tam genlerini taşıyor mesela. Babasının tam genini taşıyor o konuda. O kızı o konuda zapt etmek zor oluyor değil mi Mia? Hatırlıyorsunuz da bir ara sosyalleşme videosunda izleyenler vardır. Mia'ya nasıl dalmıştı da orada nasıl bir sıkıntı yaşamıştım yani. Biliyorsunuz da. Ama mesela şimdi salıyorum, Mia'yla kavga etmiyorlar. Bak eskisine göre bunu açtı. İlkinde çok asosyaldi. Şimdi mesela geçen ben evde değildim. Bir gittim ben. Mia salık geziyordu. Isabel de evden atlamış. Bir geldim Mia ile geziyorlar ikisi bir. Kavga etmiyorlar. Niye? Hayvanların böyle yapa yapa asosyalliğini attık. Alıştırdık. Artık öncekine göre daha uyumlu oldular arkadaşlar. Bunun sebebi bu yani. Bugün de elimden gelince anlaştırmaya çalışacağım. Şu suyu kapayım, dolmuşturum bakayım. Bu suyu da sabah dolduruyorum arkadaşlar. Çünkü sabah soğuk oluyor su. Öğlene doğru güneş çıktı mı su ısınıyor. Boru dışarıda ya diyorum soğuk daha iyi. Soğuk daha iyi. Hadi gelin yavaştan. İlk bir çıtırın yanına gidelim arkadaşlar. Çıtır kızıma bir bakalım. Çıtırımı bir görelim. Gençler siz bekleyin, şu tripodu da içeri alayım arkadaşlar bir. Bakalım harbiden çıtırın kimin kızı olduğunu kaç kişi bilecek merak ettim. Bakalım belki de beni çok şaşırtacaksınız. Belki de herkes biliyormuş harbiden. Dur çıtır. Dur çıtır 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 çıtır. Oy babasının huzuru. Aslan kızım lan. Aslan o bakayım aslan. Anadolu'nun öz evladı. Amerika'nın öz evladı. Gel buraya. Buraya gel. Aslanım benim. Şu kızımın güzelliğine bak. Çıtır arkadaşlar harbiden makina gibi bir kız. Bak şimdi 3-5 tane göstereyim size. Çıtır var ya çok muazzam bir kız ya. Keşke Çıtır'ın ismini Çıtır koymasaydık ama. Anam sağ olsun. Onun ismini Çıtır koydu. Kızımın ismi Çıtır kaldı. Çıtır. Evet bir çıtırım benim. Dur bakayım. Şimdi Çıtır. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Bas kızım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Aslanım benim. Allah'ına kurban seni. Hadi. Aslan kızım hadi. Hadi baban gibi ol. Hadi baban gibi ol. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aslanım benim. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Aslanım gel. Hadi. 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 Aslan kızım. Allah'ına kurban seni. Hadi. Haydi.
Maşallah benim kızıma. Maşallah lan. Maşallah lan. Aferin. Aferin kızıma. Görüyorsunuz mu? Tamam gençler, sakin. Sakin olun. Kızım. Dur, dur bırak tamam he. Bırak bakayım. Aferin sana. Hepsi babacanın kucaklarına alsın. Oh! Çıtır. Güzel, güzel, beğendim. Beğendim kızım. Böyle devam, tamam. Böyle devam. Şimdi çıtırı biraz daha alıştırmamız lazım buna. Zamanla daha da iyi olacak. Gel. Gel bakayım, yanlış oldu. Hadi. Ha. Ha. Hadi. Ha. Hadi bakayım. Hop. Hadi. Hop. Ya güreş mi tutayım onunla? Onunla bir güreş mi tutayım onunla? Onunla bir güreş mi tutayım? Ha. Aslanım yani. Aslanım gel. Gel buraya gel. Bekle. Bekle, ısırma lan. Arkadan onu götürdü beni biraz. Bekle bakalım. Tamam, sakin. Sakin kızım. Ben de seni seviyorum uzunum. Bekliyorsun bakalım, dur. Dur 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 dur. Tamam kızım, bak çıtırımız. Bu askı olayına biraz daha alışacak arkadaşlar. Alışsın. Ondan sonra daha da fena olacak. Tam üstüne düşmüyorum biliyorsunuz. Tyson'ım çok fena askı yapardı. Çıtırı da alıştıracağız. Biraz şey istiyor. Antrenman istiyor. Antrenman olduktan sonra alışır. Şimdi gelin. Şila'yı yavaştan alalım. İçeriye doğru. Vallahi inşallah kavga etmezler. Bir sıkıntı olmaz. Problem yaşamayız. Anlaşırlar diye ümit ediyorum ama belli de olmaz yani. Belli de olmaz yani. Ben elimdeki imkanlarla en iyi şekilde anlaştırmaya çalışacağım. Dur. Jackie bir sakin ol bakayım. Jackie de gitmiş ona kafa tutuyor bak. Jackie de ona kafa tutuyor. Şila. Kızım geldim. Bir şov da sen yap. Askı yapacak mısın sen de? Askı yapacak mısın sen de bakayım? Çıtır nerede? Çıtır orada. Çıtır orada. Şimdi. Ulan inşallah kavga etmezler. Korkuyum ya. Vallahi bak Jackie de oradan ona kafa tutuyor. Tamam mı? Biraz çekiniyorum ister istemez. İster istemez bir çekinge oluyor arkadaşlar. Gel bakayım Şila. Tamam, şimdi Şila'yı çıkardık. Şila'yı çıkardık. Çıkın bakayım. Çıkın bakalım. Geç. Hayır. Karışma. Karışma. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an arkadaşlar biraz tedirginim. Şey gibi sus bakayım. Şey gibi sus bakalım, bekle. Şu an biraz tedirginim. Şu anda biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Hey, sakin olun bakalım. Sakin olun gençler, akıllı olun. Akıllı olun.
Şu an fazla da sesli konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü benden dolayı gaza gelebilirler arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince böyle biraz sakin olmam gerekiyor. Sakin olmakta fayda var. Aniden kavga edebilirler. O yüzden ne olur ne olmaz böyle emin adımlarla devam edeceğiz. Ama şu anda ilk tepki bu arada çok hoşuma gitti. Ben hatta ilk anda da kavga edebilirler diye düşünüyordum. Ama şu anda beni oldukça şaşırttılar bak. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Şila psikopat, direkt saldırıyor falan böyle kafeste veya dışarıda. Yapabiliyor aniden böyle. Şila da öyle çıkış yaptığı zaman Çıtır dedim alttan almayabilir. Ama Şila hiç atak bile yapmadı. Şila hiç atak bile yapmadı. Gördünüz mü? Bir de ikisi de dişi ya. Bak burada şuna yola çıkın. İkisi de baskın köpekler. İkisi de dişi. Ve iki tane baskın dişiyi bir arada anlaştırmak harbiden çok zor bir iş. Gerçekten zor. Bu arada dedim ki biliyorsun sosyalleştirme videolarını dışarıda yapıyordum. Artık dedim arkadaşlar antrenman alanda yapayım. Hem daha ufak hem de bu sefer hayvanların nasıl diyeyim size ayırması, yönlendirmesi vesaire daha kolay oluyor dedim. Sizce mantıklı mı? Bundan sonra sosyalleştirmeleri antrenman alanında yapayım diyorum bu ortada. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Ve bir dahakine de hangi evlatları sosyalleştireyim onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Onu da yorumlara yazın. Ama şu anda harbiden Şila ve Çıtır beni çok şaşırttılar. Ve inşallah da böyle anlaşmaya devam ederler. Bir gaza gelmezler, bir sıkıntı olmaz. Vallahi Çıtır gel bakayım buraya kızım. Gel buraya bakayım. <coughs> Ulan hala iyileşemedim ya arkadaşlar. Sesimi az bir şey yükselteyim yoksa sesim geliyor ya. Kızım bir babaya bir çorba yap, kelle paça yap. Bir şey yap, tavuk çorbası yap. İçin de kendine gelsin kızım. Bol bol karabiber at içine de babanın boğazları bir yansın. Çıtırım benim. Vallahi çok şaşırdım. Vallahi billahi tillahi çok şaşırdım arkadaşlar. Ve iyi ki de böyle oldu. Ama belli olmaz. Yani bunları benim mesela şu anda da takip etmem lazım. Aniden az sonra mesela telin dışındaki köpekle birbirlerine havlayıp gaza da gelebilirler. O yüzden bizim böyle temkinli bir şekilde, tedbirli bir şekilde yaklaşmamız lazım. Bak şu anda Çıtır ters bakıyor. Çıtır ters bakıyor. Abi kavga etmeyin sakın. Etmeyin kızlarım. Etmeyin bebeklerim. Bak Çıtır çok ters. Çıtır çok ters arkadaşlar. Çıtır çok ters. Aman. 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 Gel buraya. Hayır. Hayır. Şu an acayip riskli. Şu an acayip riskli arkadaşlar. Öyle böyle değil. Şu an diken üstündeyim. Vallahi billahi şu an diken üstündeyim. He. Çıtır şu anda nabız yok diyor. Çıtır biraz gerildi. Şila pek öyle değil de Çıtır biraz gergindi. Az önce aniden bir parlama olsa orada saldıracak gibiydi ve Çıtır da şu an şey yapıyor. Çıtır diyorum. Şila şu an Çıtır'ın nabzını yokluyor. Bakın. Koklamaya başladı. Üstünde bir baskınlık kurmaya çalışacak tahminim. Çıtır'ın. Gidip gelip birbirlerini yokluyorlar. Gel. Hadi kızım gel. Gel. Hayır sakin ol. Bak Çıtır olduğu yerden hareket etmiyor. Gördünüz mü? Bak Çıtır hareket etmiyor arkadaşlar.
Vallahi biraz riskli ya. Vallahi biraz riskli şu anda. Ben de hani pek böyle sesimi yükseltmeyeyim diyorum da ister istemez yükselteyim. Gaza gelebiliyorlar. O yüzden dikkatli olmam lazım. Ama Çıtır şu an yuvadan çıkmadı. Gel bakayım Çıtır. Şila! Şila! Gel buraya. Aslan kızım benim. Bu arada Boxer'lar harbiden muhteşem köpekler arkadaşlar. Bildiğiniz çita gibi sekiyorlar, oynuyorlar, enerjileri tükenmek bilmiyor. Harbiden hayatımda gördüğüm en enerjik köpek arkadaşlar. Hani başka boxer'lar olan var mı bilmiyorum da. Onların köpekleri nasıl bilmiyorum. Ben Şila harici de daha önce dışarıda herhangi bir boxer'la öyle hani birkaç kere gördüm. Çok da fazla görmedim de nasıl köpekler tam bilgim de yok ama bizim Şila gibiyse hepsi harbiden muhteşem hayvanlar. Ve normalde biraz daha büyük oluyorlar da bizim Şila'nın gelişimi durmuş yani arkadaşlar. Hayvan gelişmiyor. Mesela çok aşırı beslediğim halde kilo falan da almıyor. Hep olduğu yerde sayıyor Şila. Ama bunların erkekleri var mesela, Boxer'dan erkekleri çok güzel. Aynı Hades kadar boyları var. Kalıpları falan muhteşem köpekler. Boxer'lara bayılıyorum. Belki ilerleyen zamanda Allah nasip ederse bir tane erkek boxer'ımız da olabilir İleride. Çünkü çok güzel. Ben bayılıyorum bunlara ya. Abi bir besleyin anlarsınız yani. Değil mi Şila? Abi çok iyiler ya. Vallahi billahi çok iyiler. Kızlarım benim, sizi takdir ettim. E bak ben bugün bunu anlattım işte. Kavga da edebilirlerdi ama etmediler. Uyumlu oldular. Mesela bundan sonra Çıtır'la Şila'yı bir arada salabilirim gibi duruyor. Şimdi bunların alışabilmesi için bu 5-10 dakikada olacak bir şey değil arkadaşlar. Vakit geçirmesi lazım. Hani aynı insan gibi düşünün. Yeni biriyle tanıştığınız zaman birbirinizi tanımak için, anlaşabilmek için iyice vakit geçirmeniz falan gerekiyor. Onlar da aynı. Şu anda beni havuzlarını yokladılar. İkisi de baskınlık mücadelesi içine girmiyor şu anda. Sallamıyorlar birbirlerini. En başta bir ufak yaptılar, kokladılar, tanıştılar. Şu anda umursamıyorlar bile. Ama şu an ne kadar mutlu oldum mesela. Niye? Şila'ya psikopat diyorduk. Herkese saldırıyor diyorduk. Bak Çıtır'la anlaştı. Çıtır da sıkıntı bir köpek. Mesela Jegi'yi sevmiyor, Karam'ı sevmiyor. Onlara saldırmaya çalışıyor. Ama bak Şila'yla anlaştı mesela. Gördünüz mü? Ya bu da beni mutlu etti bu sefer. Ne oldu? Mesela ben sadece Şila'yı Mazlum'la salıyordum. Çıtır'ı da Hades'le salıyordum mesela. Artık ikisini bir salabileceğim gibi mi? Abi belli de olmuyor ki bunların sağı solu ya. Belli de olmuyor gibi yani. Şu an işte biraz vakit lazım diyorum ya. Mesela ben köpekleri böyle tanıştırırken başlarında da çok durmamam lazım. İlk bir baktım saldırmıyorlar. Sonra onları rahat bırakacağım ki birbirlerine alışacaklar, anladınız mı? Birbirlerini kendileri tanıyacak, keşfedecekler. Çünkü benden dolayı gaza gelebiliyorlar arkadaşlar. Benden dolayı böyle şeyler olabiliyor, yaşanabiliyor yani. Baksana muhteşem abi ya. Vallahi billahi anlaştılar. Kızlarım benim, babanız kurban olur size. Bundan sonra ikili kankasınız ha. Tamam mı? Bundan sonra iki kan kardeşsiniz. Kan kardeş bir mevzu oldu falan. Hemen ikiniz birbirinizin yardıma koşuyorsunuz. Mesela bu tayfanın içine bir de Mazlum'u alsak ne olur acaba? Mazlum Şila'yla anlaşıyor değil mi? Bu arada Çok büyük bir talihsiz olay yaşadık arkadaşlar. Dün TikTok'ta yayındaydım ben. TikTok'ta da yayın açıyorum. TikTok hesabımı takip edin. Tayfun Demirci TV hesabımın ismi. 400 bin takipçimiz var arkadaşlar TikTok'ta da. Böyle yayınlar açıyorum. Sizler de yayınlara gelin. Dün Hades yapmayacağı bir şey yaptı. Ben bir şey anlatıyordum Hades'le ilgili. Bir anda geldi çıtıra saldırdı Hades. Ama saldırdı dediğimde ısırmadı yani çıtırı. Direkt altına aldı. Altına böyle 10 dakika bekledi Hades. Bir çıtıra bakıyor, bir bana bakıyor. Hani benden komut bekliyor bir şey yapmakla ilgili. Normalde öyle bir şey yapmazdı. Hani yapsa da böyle hemen 15-20 saniye falan da dün 10 dakikaya yakın altında tuttu. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Çıtır da böyle sakin bir şekilde Hades'ten korktuğu için bekledi yani. Hades'ten nasıl korkmasın ki şimdi Çıtır yani. Ona da hak veriyorum. Korkması gayet normal arkadaşlar. Ama dün Hades öyle bir terbiyesizlik yaptı işte. Ya vardır şimdi o köpek dilinde de onu rahatsız eden bir şey. Ha şöyle oldu, pardon bak. Şurada köşede bir şey var ya arkadaşlar. Çıtır onu ısırıyordu. Dedim ki Çıtır onu ısırma. Hayır kızım dedim. Sonra ben öyle deyince Hades bir anda gitti Çıtır'a asıldı. Hades benim dilimde onu uyardı herhalde yani. Böyle yapma diye. Onu uyardı diye düşündüm. Çünkü ondan önce asla öyle bir şey yapmıyordu. Bir anda ben öyle Çıtır'a kızınca gitti Çıtır orada atak yaptı arkadaşlar. Allah'a çok şükür ısırmadı da. Hades'in de zaten bir bunu Çıtır'a yapmıyor. Çıtır'ı mesela ısırmıyor. Altına alıyor, uyarıyor ama başka bir köpek olsun ona dalabiliyor. Çıtır'la bu konuda uyumlular. İşte o konuda Şila'ya güvenmiyorum. Mesela Şila Çıtır gibi alttan almaz. Eğer ki alttan almazsa Hades çöker. Hades alttan alınmasını bekliyor. Anladınız mı? Alttan almazsa sıkıntı yani. Neyse şu anlık ilk anlaşma işimiz güzel gitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. İkisi de ayrı köşede. <coughs> Ben şimdi ikisini de rahat bırakacağım. Tak aman dur. Bir dakika bak Çıtır sert. Hayır ama yapma işte öyle. Aman. <coughs> Hayır. Çıtır ayağa kalk. Çıtır ayağa kalk gel. Şila gel buraya. Dalacak arkadaşlar. Dalacak arkadaşlar. Dalacak, dalacak, dalacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır gel. Ya Çıtır öyle yere yatmasaydım be evladım ya. Abo o kadar övdük övdük maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor ya. Şu an fazla sesli konuşmamaya çalışıyorum. Birini de alamam, birini alırsam diğeri de alır. O yüzden şu anda kendi haline bırakmamız lazım arkadaşlar. Şila gel buraya. Şila buraya gel. Gel buraya gel. Ya Resulallah. Ya Resulallah. Çıtır kalk ayağa kalk. Yatma kızım yatma. Yattığı için Şila baskınlık kurmaya çalışıyor onda. Çıtır da ters bakıyor şu anda. Bir hamle görürse Şila'dan dalacak. Dur ben kapıdan çıkıyormuş gibi yapayım. Gel Şila. Şila hadi gel. Aman.
Tamam kalktı. Kalktı, sıkıntı yok. Az önce var ya orada Çıtır kalkmasa dalacaktı. Bu arada Çıtır Şila'nın baskınlığını kabul ediyor gibi, eğer ki etmese dalacaklar. Bakın kafasını kaçırıyor bazen, gördünüz mü? Kafasını kaçırıyor bazen. Hayırdır? Ama kapıyı da aralamışız. Çekil. Şila dalacak gibi. Şila da aynı cadıya benziyor. Kulaklara baksana. Bildiğin cadı kılıklı mübarek. Vallahi billahi bildiğin cadı kılıklı. Yok şu an işte zaten bölgeye şu an tam alıştılar ya. Şimdi baskını kurmaya başladılar. Neyse arkadaşlar gelin, ben fazla başlarında durmayacağım. Dışarı çıkalım. Onları da fazla tutmayacağım. Bir 10 dakika daha takılsınlar. Şila'yı buradan alacağım. Mazlumu yanına koyacağım. Yoksa burada kavga çıkabilir yani. Burada kavga çıkabilir. Şu anda Şila şeyi kolluyor. Çıtırın bir boşluğunu kolluyor. Bulursa saldıracak. O yüzden dikkatli olmak lazım. Neyse ilk tepkiler güzel. Gene alışacaklar. Dediğim gibi bu bir anda olacak bir şey değil. Bir anda da hemen alışmasını beklemeyin yani. Gene ilk etapta dalmaması bile, alışması bile muhteşem bir olay. Görüyorsunuz bak şu an alıştılar. Bu zamanla böyle sala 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 daha da iyi alışacaklar. İlk etaba göre gayet muhteşemdi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Bunlar şimdi burada biraz takılsınlar. İzabel, kızım sen de anlaşmayı düşünür müsün? Sıçtın mı oraya? Kızım biz sabahtan beri bahçedesin, sabahın 7'sinden beri. Sıçmadın da oraya mı sıçtın? Oy benim kızım suyunu da dökmüş. Prenses. Onun gözlerine koymuş şu masumiyete bak. Masumiyete bak, huzurumun kendisi. Yerim onun o burnunu. Aşkım benim. Takılıyorlar, takılıyorlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonrakinde de sosyalleştirmeyi kimle yapalım? Yorumlara yazın. Benim aklımda Sofya var. Acaba Sofya ile Şila'yı mı denesek? Çünkü zaten Şila üstüne gidelim dedim ya. Ama Sofya ile Şila ne olur sizce, anlaşabilirler mi? Yorumlara yazın bakayım. O biraz daha çıtıra göre daha da riskli gibime geliyor. Ama riskli olmayabilir. Çünkü Sofya biliyorsunuz sürü içinde de anlaşıyordu eskiden. Ama Şila ters bir köpek. Eğer ki Şila ters yaparsa Sofya da saldırabilir. O yüzden tam emin değilim, değil mi Sofya? Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bugün de sosyalleştirmemiz böyle oldu. Çocuklarımız çok şükür anlaştılar, sıkıntı yok. Mutlu oldum onları böyle görünce. Hepsi anlaşacak değil mi bebeklerim? Buna bak mesela Carlos da ayı da hep kapışıyordu. Şimdi bir arada salık da gezebiliyorlar. Arada kavga ediyorlar yani. Önceden hiç gezemiyordu, direkt alıyorlardı. Şimdi mesela daha iyi. Zamanla açacağız bunu değil mi Marlam? Marlam'ı da yapayım mı? Marla ile Şila yaparsak, Şila ile diklenirse Marla'nın şakası olmaz ama. Marla'nın şakası olmaz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.